Beni yıkama. Orhan abi sen dükkan yıkama. Sen beceremiyorsun ya. Ha öyle dükkan mı yıkanır ya? Gidiyorsun en sondan başlarsın. Sonra en başa gelirsin.
Orayı süpürdüm salak. Hani seni süpürmen gerekip de süpürmediğin yer var ya. Ben orayı süpürdüm sonra yıkıyorum.
He. <laughs> Öyle mi Orhan abi?
Sonuna kadar attım onu da.
Günlerce yaptığımız upgrade, upgrade'den sonra yine trollerimizde kasarken Royal Knight'ımızı asla unutmuyoruz. Dün upgrade yapacağız diye Royal Knight'a girmedik çünkü. Bu 208 taneyi 400'e tamamlamak için tırmanmaya ve tırmalamaya devam ediyoruz hala. Bu arada efsane boostlarımızı gösterecektim ki olmadı, gösteremedim. Royal Knight'ın sonucundan sonra gene trollere devam ederiz. Şu davşanı keserek bu atraksiyona başlayalım. Evet, gene birisi bizi zıbartmayı başarabildi. Öyle kıyafet miyafet takım makı bir sürü bir şey topladıydım da nasıl öyle yüksek demeçler vurdu bana. İşte level kasmadım, level. Her şeyin başı level. Level önemli. Royal'den nasibimizi alınca bir de Draki'ye girelim dedim. Bugün CZ enteresan şekilde çok sakin. CZ de çok sakin olunca böyle çok rahatlık mı batıyor, ne yapıyor? TS'den vazgeçip Weapon Breaker peşine koştum ben. JR'ye kadar bu 3 tane Draki'yi hallederim. Zaten 40 dakikadan önce de yaparım. Millet 6 dakikada bitiriyor burasını. <laughs> Ben 15 dakikada zor bitiriyorum. Lan bir de son bossları kesmiyorum ha. O Dark Money'e benzeyeni kesiyorum, çıkıyorum. 3 tane Draki'nin sonunda Weapon Breaker alırsam çok mutlu olurum. Mutluluğumu da sizle paylaşırım ben. Bazen olmayınca zorlamaya gerek yok değil mi? Draki'yi gene başaramadık. Gene başaramadık. Olmadı. Lan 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 9 saniye var lan, dur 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 dur. Şu anda videoyu kapatmayla uğraşamam. Lan! Vay be ulan milisaniyeyle adamsın Sqadii. Şimdi AFK zamanı. Gene böyle bir aydınlandık JRPK'sında. Sen sağ ben selamet. Şimdi saat 12'ye kadar uğraşırız burada. Erkenden kestik de azıcık AFK moda geçsek bari. Şimdi belli eder kendini. Hep varıyor parties. Tek yapmamız gereken şunları üstümüze alıp şu şekilde insanlara karşı koymak olacak.
Dolduracağız yine millete kürü. JRPK'sını bitince size göstereceğim. Şimdi ufak tefek bir kapışmayı yapayım. Yine yam yam gibi Priest'lere saldırma mevsimini açtım. Daha ne bileyim ki ayakta durur o Priest. <laughs> Priest'e vuruyorken okçuyu kesme durumuna gelmemiz. Ölmedi lan, helal olsun sana ya. Vallahi helal olsun. Kendi canımızı kurtaramadık henüz. Aa da Priest. Bu tur gidersin ama. O Warrior'un o demişlerine sen dayanır da ölmezsen. Tam takdir ediyordum seni de. Gittiği yerde ölür dedim, gene ölmedi. Bravo. Mage oynatıyor baba. Biz de deli gibi kitleniyoruz. Hiç nazar değmesin. Da bu sefer kür alma zorunluluğum yok. Onu bu sefer şeyler ayarlıyor. Priestler. Gittin okçu sen. Fazla zorladın ama şansını. Sen de farkındasın bence. Bu Priest de kendini fazla zorluyor. E gider. Bu Warrior'un zaten bu saatten sonra bir amacı yok bak şu anda o vururken. Bir gayesi yok yani. Zaten ona da kaçışından ve yürüyüşünden belliydi. Priest sana onu attırmazlar abi. O kaos da patladı ki. Yani gösterecek çok da bir şey kalmadı bu JR ile alakalı bence. E kazandık yani. Düz mantık. Azmi sonu mu dersiniz? Ne dersiniz? Azmi sonu olabilir. Acayip de uykum vardı. Bu partiye var ya ultra böyle çok yükseklerden teşekkür ediyorum gerçekten. Beklemeyip devayı kesip benim uykuma 12 dakika kattıkları için gerçekten ultra teşekkür, teşekkür, teşekkür. Silver de aldım o. Daha da teşekkür. Çok teşekkür. Büyük teşekkür. Hayat işte ya bak. Nereden nereye? Yayın açsam ben bunu böyle kasamıyorum da işte yayın dışında böyle tıngır tıngır geliyor bir şeyler bak. Ne kadar da güzel, ne kadar da güzel. Daha yeni geldik. 57 dakika var. Belki JR'ye girmem. Ki girmem herhalde. Bu Pride'de biz böyle her türlü daha fazla kasarız gibime geliyor. Henüz taş çıkmadı. Çıkar. Kaç kişiyiz? 2, 4, 5. Bir saatte. Ben de merak ettim. Bakayım ne kasacak bir saatte 4 kişiye. 5 kişiye. Ama neden ya? Ama neden? Çek o Priest'in manasını falan ya.
Bir daha geliyor. Priest'in full manasını çekin önce. Herkes bir manasını çeksin o Priest'in. Atın bir mana silmeyi. Ben çektim şeyi, Wolf'ü. Full Priest'e mana çekmeyi. Sürekli atın. Sürekli at, sürekli at, sürekli at. Priest atak yapamayacak vaziyete gelecek şimdi. Onun bir warrior daha geldi lan. O Priest düşüyor, düşüyor, düşüyor. Çok güzel. Şu Raptor'lu warrior var ya. Gir ona. Çektim manasını. Tamam, ton at. Priest'e seri wolf şey mana çekme at. Priest'e hiç nefes vermeden bak. Çek Priest'in manasını. O heal mi atamaz. Hiçbir şey atamaz. Kitlenir şimdi o. O iptal. El kırdık. El kırdık. El kırdık. O tamam. Arkadaki warrior. İki silahlı var ya. İki silahlı var ya. Şimdi çak 80'i hadi be. Ölmez o warrior. Kalkanla Priest'e seri mana çek. Priest'e seri mana çek. Priest'i darladığın sürece gelemez. Attım bir wolf. Bir daha, bir daha çektim manasını. Aldık. Bir kür gelirse wolf kaldıracağım. Çok güzel. Tamam, o Priest'e bir mana çekme daha. O gitti o. Priest gitti. Priest gitti. Gitmedi lan. Okçu düşer. Priest de düşer, okçu da düşer. Ama önce Priest. Elini kırdım, manasını çektim. Yapış Priest'e. Yapış, çek siz de manasını. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Bak bir daha mana çekme at, at. Bir daha mana çekme at. Nefes alamaz, nefes alamaz, nefes alamaz. Hiç orada el de kaldıramaz. Gir. Gir gir gir. Bir mana daha çektim ben. Koydum da 80'i. Orada kalkan patlamaz ama ya. Orada kalkan patlamaz ama ya. Hoppa gitti. Tuna. Tuna Raptorlu'yu tut. Stepping King. Öndeki DS'liyi tut. Bak kör atacağız, tamam mı? Bak sen Raptorlu'yu atıyorsun, biz öbürlerine kör atıyoruz. Duydun mu? Körü atar atmaz üstlerine koşuyoruz. Pride'den arkaya geçeceğiz, tamam mı? Tuna sen Raptorlu'ya, ben DS'liye. Tamam mı? Kör atıyorsun bak. Raptorlu'ya kör atıyorsun. 75. Ben de öbürüne. Hazır mısın? 3. Tuna duyuyor mu ya? O zaman şöyle yapacağım. O zaman şöyle yapacağım. Şunun elindeki itemi aldım. Şuna 75'i salladım. Ben uzarım aga. <laughs> Size ihtiyacım yok. La he he kesersin he. Ha ha. Ha ha. Süleyman sen niye geldin ki peşime? Aha Süleyman'ı da çıkarttık. İşte bu kadar ya. <laughs> Şimdi o Priest'e döneceğiz şimdi bak. Aa dur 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 Sülo. La stepping stepping, arkamdaki warrior'ı yiyeceğiz. Arkamdaki warrior'ı yiyoruz. Sülo ne oldu lan sana? Yiyemedik. Seni dövmedi oğlum, sana başka bir şey yaptı. Stepping vursan oğlum bu ne ayarsız vuruyor ya. Şimdi dönüyoruz ona. Şimdi yetiştim ona. Ulan ölüyor ha. Stepping ölüyor. Ah Priest'e yetişti ama işte. Topi topun. Kızarttım onu lan. Ah ah. Olmadı, yapamadı. Stepping öldün. Hacı biraz uyanık oynasaydın benim gibi. Dur şimdi ben şu adamla, ben bundan burada değil de dışarıda oynayacağım. Gelme la Priest'e. Priest'e gelmesin. Ondan azıcık işim var benim. Azıcık işim var. Gel adamım. Gel adamım. Bak şimdi bir kör ettim. Hadi bakalım. Savaş istiyorsan come on. Hayır hayır hayır. Vurma be. Ulan kesiyordum tam ya. Puh. Milim canı kaldıydı ama ya. Azıcık PK'ya kaldık ya biz. Payımıza bunlar düştü. Olsun. Allah bereket versin. Biz de bir saatte 10 GB kasacağız diye bir şey demedik zaten. Bir saatte de değil, yarım saatte. Güzel güzel keyifliydi. PK'sı da güzel döndü. Şimdi şerifliğimiz var. Böyle layla layla lay day diye gezeceğiz. Sağda solda. İşte geliyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden. Attım mı ona bir malis? Körsün adamım, körsün, körsün, körsün. Körsün. <laughs> Hadi şimdi kaçış zamanı. Evet, bana vurabilirsin. Çok mantıklı bir hareket. Bence de çok mantıklı bir hareket yani. Çılgın bedişim yok başka işim. Aa kilitlendi la. Kilitlendi mi? Manayı da çektim. Oğlum o normal bir warrior değil. O bizim warrior'a çok şey... <laughs> O senin bildiğin warrior'lardan değil. <laughs> O senin bildiğin warrior'lardan değil. O öyle warrior değil yani. Şimdi 80 koyuyorum ona. Manayı çektim. Ve kilitlendi işte bu kadar. Olacağı buydu yani. Bir varmış da bir yokmuş Zaza oğlunda. Bir varmış da bir yokmuş Zaza oğlunda. Aa PX vuruyor. PX. PX. Wait PX. İstim Örşek PX.
Kaçıyorsun. E kaçacaksın tabii. Ne yapacaksın lan? 3 okçuya. Mantıklı. Aa. Kanka manasını çektim. At bir mana çekme. 72 ile devam et. Yolda önünü kesersin. Kitlenir. Kitlendiği anda da ölür. Mob içinde 72 vur sadece. Mob içinde sadece 72 hacım. Hiçbir şey değil. Denk geldiğinde 80'i oturt. Oturt oturt oturt. 72 ile ölecek, farkında değil. Biraz daha zorlarsa 72 ile gidiyor. Ve gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Gidiyor. Hadi artık la. Heh. Tamam. Gel. Gel. Bak düşeker tam karşında sağ tarafta. Gördünüz zaten. Koş üstüne, koş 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 koş. Ağaç bittiğinde ölür. Uzaktan oynuyorsunuz. Uzaktan oynuyorsunuz. Uzaktan. Önce mana bırakmayacaksınız onda bak. Şimdi HP'sini dolduracak. 80-80 vurmayın ona. 72 vurun sadece. 72 vurun sadece. Uzaktan. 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 Oğlum asas geldi lan. Oha tek yedim lan. Huh. 62 SC'ni bas. Priest'e dönüyorsun. Priest'e dönüyorsun. Oğlum adam DB çıktı reis. Adam DB çıktı reis. Oha. Arkadaki mageyi tut. Çat mageyi indir. Mageyi indir. Hadi insin. Koy 80'i. Ulan nasıl ölmüyor? Wolf kaldırdım. Mage'ye direkt 80 koyuyorsunuz. Hiç bekletmeden, tamam mı? Öyle bir avlukaya alın. Tutun. Tuttunuz mu? 3, 2, 1. Gönder 80. Hiç bekleme. Adamın canı inmedi lan. Ha indi. Gelin bakalım burada kimse var mı? Ey gidi trollerim. Bak şurada bir Priest var. Kim lan bu? KRSK mı? 73 de ver la, sal onu ya, boşver. Dön. O da toğun attı zaten lan, vurmayacaktık oğlum bir dur la. Geç geç, yan yana geçin, bir selam verelim ona, gel. Herkes Greeting tek. Greeting'in 2. Basın adama selamı bakayım. Pars klanı. Al sana selam olsun. Tamam hadi ben de sana. Hadi host post yapalım, hadi gidelim. İşimiz gücümüz var, hadi git. Bu okçu kim? Önce bir leveline bakacağım. Bir dakika bekle, vurmayın adama. Bir dakika ya. 83. Oğlum öldünüz lan, ne yapıyorsunuz? Kim vuruyor size? Ha. Hı. Şey Mamba. Mamba bu asası indireceğiz Mamba. Manga bu asas iniyor Mamba. Oh kankası da geldi. Mamba biz öldük Mamba. Tutamadım da adamı lan. Arkaya bak Mamba, arkaya bak. Üstlerine koş Mamba. Mamba üstlerine koş. Mamba ölüme kafa at, ölüme ölüm. Oğlum bunlar kaç kişiymiş lan. <laughs> Ana.
<laughs> Hiç tahmin ettiğim gibi olmadı lan. <laughs> Şuraya bak, bütün klan kafama. Oğlum biz de Türkiye'liyiz lan, niye tekme atıyorsunuz? <laughs> Abo. Bunlar nereden çıktı lan? Bırak klanı mılanı gel. Atros, Atros, Atros koş gel bakayım, gel gel gel, kes. Kes kes kes. Başka NP alamayacağız, kes şunu. Bir de buz kıtlarız onun içinden. Tuna arkadaki Atros'a git Tuna. Arkadaki Atros'a git. Bırak onu. Bırak dispe lan. Bırak dispe lan. Bırak dispe lan. Kes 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 Atros. Atros'tan aha kestik Atros'u. Buna da geldik. Arasından bir tane kıtlayabilir miyiz? Şöyle bir isimlerine bakayım. Turkish Hurra ben bir vurayım. 500. Bu ölmez. Asas var işlerinde bir tane. Kuryan var. Asas var. Kuryan var. Warrior var. Priest var. Aynası var. Halığı var. Atamızdan yadigar. Arkandaki asası tuttum ben kanka ama kuryan des oluyor. Uyanık ol. Q14. Gel bana doğru. Gel gel gel. Düzlüğe çık düzlüğe. Mamba çık düzlüğe. Çık benle gel. Benle gel. Benle gel. Benle gel. Gel. Şu kuryana bir şu kuryana bir vurun bakayım. O kuryan 700 yiyor. O kuryan ölmez gibi. Ya da ölür de asas var yanında, öldürmez onu ya. Ben Wolf'u kaldırdım. Kanka o kuryan düşebilir. O kuryan düşebilir de okçusu var. Şu Türküşeri'yi tut bir. Tut onu. Tut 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 tut. Gel geri gel. Priest'i geliyor gel. Gel çık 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 çık. Alter. Ulan klanımın adamını ölmeyi izlemek. Kanka ölme la. Öldüm valla. Öldürmemek için dua ettim aslında sana, yapabileceğim sadece oydu. ICD manda Tuna, ben IC yersem saniyesine tohum atıyorsun, tamam mı? Şu anda dümdüz koşma maili gösteriyoruz. Bunlar hangi klan ya? Şu asas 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 asas. Lan asas sana var ya. Sana biz bir şeyler yaparız aslında ha. Bak 500 yiyorsun sen. Valla. Şu öbür okçu kim? Murs Pri. Kanka şu okçuya vursana okçuya. Şu birli okçu var ya. Şuna vura vura git. Adam beşli meşli atmaya başladı. Hırsını alamadı. 5-3 kombosu yapıyor uzaktan bize. Şu vur bakalım şuna. Turkish Hero'ya. Canı azıcık daha insin, direkt döneceğiz. Kanka 80 hazır ol. Koy 80'i. Koydun mu 80'i? Koy 80. Ah be ah be ah be ah be. Ah tutturamadım. Aha ben de tohum attım. <laughs> Ulan indirebilirdik ya. Black Mamba'yı gör. Turkish Hero. Turkish Hero'yu tut. Turkish Mamba öldün lan. Beyler Tuna'nın nasıl öldüğünü gördünüz. Aynı kaderi yaşamak istemiyorsanız başınızın çaresine bakın. Komut momut yok. Komut momut yok. İsteyen istediğini yapabilir şu anda. Ben o asasa kilitlenmişim. Ya da Turkish Hero'ya. Gel Turkish, seninle bir kapışak kanka. Gel la. Vallahi gel. Gel gel. Gel la gel gel. La gelsene. Niye kaçma işte. La kapışacaktık bu. Kaçıyor. Hadi o git Warrior'un önüne düş.
Lan bir kit dersek onu var ya, ona neler edeceğiz ya. Magesi çekti mi? Yo, çekmedi. Pusu mu var? Yo, pusu da yok. Oğlum nasıl kaçıyorsun sen öyle? Dur. Turkish bir sakin ol. Aha tam önüme düştün lan. Aha tam önüme düştün lan. Aha da ice yedin lan. Ah ah. Oturtamadım şöyle kafasına. Kanka PK'nın içinde kaldık. Gel. Gir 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 gir. Şu Priest'i darla bakayım. Şu birli Priest'e bak. Birli Priest'i darla. Aa şöyle ya, birazcık da biz kalabalık olak. Güzel oluyor öyle. Ama sakın gelmezsen ortada dur. Bu adam toğuna meyil edecek. Etmesin. Evet, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Karşılık ver böyle işte ya. Böyle karşılık ver ya. Önün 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 önün. Şu Priest'i tut. Priest'i tut. Üf. Priest'e vurmaya devam et Priest'e. Tek varıyor. Bunları keseriz. Priest'e vurmaya devam et. Priest'e vurmaya devam et. Kitlendiği anda Priest'i alıyoruz çocuklar. Kitlendiği anda Priest düşer. Manasını çektim. Vur abi Priest'e. Vur vur vur. Çok güzelsiniz ya. Bir tane daha vurun la. Çok güzel. Şimdi dön Warrior'a. Dön Warrior'a. Ben kendimi bir kurtarayım. Dön o Warrior'a. Tamam. Tamam, manasını da çektim. Müthişsiniz ya. Hadi dayansın. Hadi dayansın. Ölüm, ölüm dediğin nedir ki gülüm? Yukarıdaki okçuyu tut. O, tut, tut okçuyu. Ah be, ah be. Ay geliyorlar lan. Geliyor geliyor, bunlar geliyor. Yukarıdalar, gelemiyorlar. Dön. Dön arkaya dön. Gelemiyorlar kanka, gelemiyorlar. Dön bas tepelerine, varıyorlar, basıyor onlara, gel. Q14 bak, Q14 o bende. İzle. KS nedir, nasıl atılır? Yemedi. Arkadaki Priest'i bende o zaman. Lan hepsi mi tohum attı? Hacı tohum atınca zevkli çıkmıyor. Biz tohum atmıyoruz. Siz de atmayın ya. Priest düşüyor ya Priest. Priest'e devam et. Priest'e gönder 80'i. Mevzini al 80'i. Çok güzelsin ya. Müthişsin ya. Yapış yapış yapış. Q14 bizde. Hadi çocuklar. Ulan yapardınız ya. Yapabilirdiniz ha. Aa ben öldüm. GG. Sqadii GG. Vurmaya hızla devam ediyor. Sqadii GG yemedi. 14 KC'yi indiriyoruz çocuklar. Hazır olun. Gelin üstüne doğru. Bırak bırak bana minoru bırak daha. 14 KC'yi indiriyoruz çocuklar. Gel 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 gel. Kimi yedi? Bizim arteri yedi. Çünkü partiyle geliyorlarmış. Aha DB yedim. Malis yedim. Ton attım. Yapacak bir şey yok. Sal şu Priest'e bu sefer dön. Şu Priest'e bu sefer dön. Bu sefer indiriyoruz uşaklar. Gene süperledi. Gene DB'ledi. Gene bir ölüm mucizesi. Atlan Pride yan yana. Ekmeğimizdeyiz. Biriniz ata, üçünüz Pride'a.